Merhabalar herkese. Bugün sizlerle birlikte bu görmüş olduğunuz B M W dört yirmi sekiz i'yi inceleyeceğiz. Arkadaşım iki bin on altı model olan bu aracı üç ay önce yaklaşık olaraktan otuz bin dolara aldı. Ee, bir süredir de bekliyorum bu aracı incelemek için. Bugün sizlerle bu aracı inceleyip kısa bir test sürüşü de yapacağız. B M W artık Amerika'da dört serisinin dört otuz ve dört kırk modellerini satmaktadır. dört yirmi sekiz modeli mevcut değildir. dört yirmi sekiz modelinin başlangıç fiyatları kırk beş bin dolardı ve elli beş bin dolara kadar çıkabiliyordu. Ve dört farklı paket seçeneği vardı. Yani full bir araç istiyorsanız yaklaşık olarak vergiler dahil altmış bin dolara mal oluyordu. Peki aracın fiyatı dışında başka ne özellikleri var? iki yüz kırk beş beygir gücünde olan bu aracın ağırlığı yüzde elli ve elli olarak dengelenmiştir. Bunun sayesinde sıfırdan yüze beş nokta dokuz saniyede çıkabilmektedir. Sırada arabanın ön kısmına geçiyoruz. Arabanın sol alt ve sağ alt kısımlarında birer adet sis farı bulunmaktadır ve ayrıca iki adet solda ve sağda otomatik ayarlanabilen xenon farlar bulunmaktadır. Bu farlar karanlıkta sizin görüş açınızı maksimum seviyeye çıkarıyor. Sırada arabanın yan kısmından bahsetmek istiyorum. Yan kısımda bulunan dönüş sinyali şerit değiştirirken diğer sürücülerin sizi fark etmesini sağlıyor. Ve ayrıca arabanın yan kısmında bir fender bulunmaktadır. Çoğu arabada, e, genellikle görüntü olsun diye yapılmış, e, bir özellik, fakat B M W'de işlevsel hava akımını sağlamaktadır. Sırada gaz kapağından bahsetmek istiyorum. Dış gaz kapağını açtığınızda iç kısımda bir iç gaz kapağı da bulunmaktadır. Umarım B M W'nin modellerinde iç gaz kapağını kaldırmıştır. Artık Amerika genelinde olduğu gibi birçok ülkede benzin istasyonlarında çalışan, e, pompacılar yok. Yani bunu sürücünün kendisi yapması lazım. Bunun için de eğer, e, iç gaz kapağını kaldırırlarsa ekstra bir stepten kurtulmuş olacağız. Aracın diğer bir özelliği ise bagajın açılması. Bagaja yaklaşarak bagajın alt kısmından ayağınızı geçirdiğinizde bagaj otomatik olarak açılıyor.
Özellikle bu koronalı günlerde bir şeylere dokunmaya istemeyenler için güzel bir opsiyon. Bagaj kısmında dört yüz kırk beş litrelik bir hacim sizi bekliyor. Bana göre oldukça kullanışlı bir bagaja sahip. Yükleme ağzı oldukça geniş. Büyük eşyaları ya da valizlerinizi rahatça yükleyebilirsiniz. Uzun yolculuklarda bu hacim birçok kişiyi memnun edecektir. Ayrıca bagajın sol kısmında on iki voltluk bir şarj yeri bulunmaktadır. Bir de fileli bir kısım. Sağ kısmında da açtığınızda buraya bir tornavidayla bir anahtar bırakmışlar. Sanırım, e, tekeriniz patladığında kullanmanız için, ama sanırım bundan daha fazla şeye ihtiyacınız olacak. Alt kısmı açtığınızda yine yedek lastik kısmında daha önceki arabada gördüğümüz gibi yedek lastik yok. Onun yerine size birazcık daha yer yapmışlar. B M W da size, e, lastik bırakmak istememiş. Bagaj kısmında hoşuma giden en büyük özelliklerinden biri ise bu kısımlarda bulunan yerleri çekerek arka koltukları yatırabiliyorsunuz. Ve koltuk koltuğunu ittiğinizde büyük bir hacim sizi bekliyor. Kayağa gideceksiniz, kayak takımlarınızı atabilirsiniz, pikniğe gideceksiniz, piknik eşyalarınızı ya da bisikletinizi. Birçok spor arabada bu özellik bulunmamaktadır. Sırada arabanın kapısından bahsetmek istiyorum. Arabanın kapısının çerçevesinin olmaması arabaya farklı bir hava katıyor. Ayrıca kapının siyah ve kahverengi renklerinin yanında alüminyum panel ve kapı açacağının alüminyumdan olması ve ayrıca buradaki kulpun da tahta görünümlü güzel bir dizayn eklenmesi çok hoş olmuş. Arabaya farklı bir hava katıyor. Sırada koltuklara geçiyoruz. Koltuklar deri ve ısıtma özellikleri bulunuyor her iki koltuğunda. Fakat koltuklara B M W soğutma özelliğini eklememiş. Umarım yeni modellerinde ekliyordur. Çünkü sıcak yaz havalarında klimanın yanında soğutucu koltuklar da fena olmuyor. Ve yanlardaki tuşlardan hareket ettirip istediğinize göre koltuğunuzu ayarlayabiliyorsunuz. Ayrıca koltuğun yan kısımlarında bulunan bu ayarlardan kendi istediğinize göre koltuk ayarlarınızı kaydedebiliyorsunuz. Ee, keşke bu ayarlar koltuğun değil de yandaki kapının tuşlar bölümünde olsaydı. Böylelikle sürücünün oturduktan sonra bunları görmesi daha basit olurdu. Sırada yolcu koltuğundan bahsetmek istiyorum. Çok güzel bir özellik eklenmiş. Genelde yolcu koltuğuna binenler koltuk ayarlarını eğilerek buradaki tuşlardan yapıyor. Fakat B M W'de güzel bir özellik eklenerekten bu tuşlarla hareket ettirebiliyorsunuz binmeden önce. Sırada arabanın iç kısmına geçiyoruz. Torpido kısmından başlamak istiyorum. Buradaki tuştan torpidoyu açabiliyorsunuz. Ve içerisinde kullanım kılavuzu bulunuyor. Ve herkes gibi gördüğünüz gibi kimse bu kullanım kılavuzunu okumuyor. Ciltli şekilde hala duruyor.
Torpidonun iç kısmında bir de tuş bulunmakta. Bu tuşlardan bagajınızı kilitleyebiliyorsunuz. Sürücü koltuğunuzda oturduğunuzda ve kapıyı çektiğiniz anda kapının yan kısmında bir mekanizma size emniyet kemerini uzatıyordu ama düştü. Sürücü koltuğuna oturup kapıyı kapattığınızda yan kısımdan bir mekanizma size emniyet kemerinizi uzatıyor. Gerçekten Almanlar bu işi biliyor. Sırada kokpit kısmına geçiyoruz. üç serisinden alışık olduğumuz bir dizayna sahip araba. Direksiyon M paketi olmamasına rağmen deri kaplamalı ve gayet hoş duruyor. Direksiyonun arka kısımlarında paddle shift'ler bulunuyor. Bunlar da alüminyum kaplama. Normal arabalarda plastik kaplama oluyor ve bunlar kullandıkça aşınıyorlar. Sürücünün sol kısmında küçük bir fan, far ayarları için küçük bir panel ve bu kısımda da cüzdanınızı ya da telefonunuzu koyabileceğiniz bir kısım. Gözlüğünüzü de koyabilirsiniz. Alt kısımda ise arka bagajı açma düğmesi ve en altta da kolu iki kez çekerekten kaputu açabiliyorsunuz. Şu arabada bir kez çekiliyor. Çünkü o arabalarda genelde kaputa burayı açtıktan sonra kaputun altında da bir düğme var. Onu da açmanız gerekiyor ama B M W'de sadece bu kolu iki kez çekerek açabiliyorsunuz. Kokpit kısmındaki göstergeler de analog. Sol kısımda benzin deposu ve bu kısımda hız göstergesi, R P M ve yağ sıcaklığını gösteren bir gösterge bulunuyor. Aslında bunların analog olması arabaya daha güzel bir hava katıyor. Orta kısımda da küçük bir bilgi ekranı bulunuyor. Arabanın milini gösteren ya da hava sıcaklığını, sağ kısımda da saati gösteren küçük bir dijital ekran bulunuyor. Aracın orta kısmında oldukça geniş bir ekran bulunmaktadır. Ekranın altında iki tane fan ve orta kısımda da acil düğmesi bulunmaktadır. Acil düğmesi görüntü olaraktan çok rahat görülebiliyor fakat çok da kolay ulaşılabilir değil. Keşke bu düğme vitesin yanındaki bu düğmeler arasında olsaydı. Orta kısımda C D çalar bölümü var ve müzik kontrolünü bu kısımdan yapabiliyorsunuz. Onun altında da klima kontrol kısmı mevcut. Isıtmalı koltuklar ve klima. Onun aşağısında da açtığınızda burada bardaklarınız için iki yer bulunuyor. Vites kolunun sol kısımdaki düğmeye basılı tutaraktan vitesi değiştirebiliyorsunuz ve ayrıca vites kolunun sol kısmında düğmeler bulunmaktadır. İlk düğme park asistanı, ikinci düğme ise bunu yukarı ve aşağı değiştirerek sürüş modunu değiştirebiliyorsunuz. Mesela şu an Eco modunda Sport Plus modunu alabiliyorsunuz yarışlarda kullanmak için ya da spor modunda ya da konfor moduna geçebiliyorsunuz. Buradaki navigasyon düğmesine basarak Burada gideceğiniz adresi joystickle kontrol edip sağa sola ya da yukarı aşağı adresi girebiliyorsunuz. Gideceğiniz yere göre gayet kullanışlı. Arabanın diğer bir özelliği de dikiz aynasında gideceğiniz yerin yönünü yazıyor. Ayrıca araçta bir de sunroof bulunmaktadır. Bu kısmı elinize çektikten sonra buradaki düğmelerle sunroof'u açabiliyorsunuz. Dirseği dinlendirme kısmını da açtığınızda gördüğünüz gibi bir U S B bir de auxiliary cord yeri var. Ama buradaki kısım gayet küçük. Çok fazla bir şey koyamazsınız. Ama bu kısmında güzel deri kaplamalı. B M W dört yirmi sekiz iki kapılı bir spor araba olmasına rağmen dört koltuklu. Şimdi yine sürücü koltuğunu en ileri seviyeye itip arka kısma oturmaya çalışacağım. Yolcu koltuğu en ileri seviyeye itilmiş durumda ve arka kısımda oturuyorum şu an. Orta kısımda klima panelleri bulunuyor her iki yolcu içinde ve orta kısımda da şeylerinizi koyabileceğiniz bir yer. Ve bu kısmı da indirdiğinizde aslında içeceklerinizi de koyabileceğiniz bir yer mevcut. Ee, gayet iyi arka koltuklarda oturmak. Tek sorun tavan ile boyunuz. Ee, benim boyum bir doksan. Eğer bir yetmiş boyundaysanız rahatlıkla oturup seyahat edebilirsiniz. Sırada arabanın sürüş kısmına geçiyoruz. Bence en eğlenceli kısmı. Arabayı Eco Pro moduna alacağım önce. Ekrandan siz de görebiliyor musunuz bilemiyorum ama ayrıca camda da hız yansımasını görebiliyorsunuz. Bu modda gayet benzin tüketimi düşük oluyor. Eğer şehir içinde kullanırsanız arabayı ya da trafikte kaldığınızda bu mod kullanılabilir benzin tasarrufu için. Şimdi de aracı konfor moduna aldım. Bu arada dönüşü de gayet başarılı. Konfor modunda Eco Pro moduna göre çok bir fark yok. Sadece, e, gaz pedalı biraz daha sensitif hale geliyor. Yani gaz pedalına dokunduğunuzda biraz daha hızlanması yüksek. Sanırım şanzıman da daha düşük devirlerde vites değiştiriyor şu an. Şimdi spor moduna geçtim. Gerçekten spor modunda gaz pedalına dokunur dokunmaz hızlanmayı hissedebiliyorsunuz.
Spor modunda da ayrıca şanzıman daha yüksek devirlerde vitesi değiştiriyor. Ayrıca motorun sesi mutlu geliyor. Motor sesini duyabiliyorsunuz. Ayrıca şimdi Sport Plus modunu kullanacağım. Bu modda araç E S P'yi kapatıyor. Bütün kontrol sizde. Şu an direksiyon biraz daha sertleşti. Araç çok kısa bir sürede doksan mil hıza kadar çıkılabiliyor saatlik. O da yaklaşık yüz elli kilometreye denk geliyor. Ama aracı normal modunda kullanırsanız, konfor modu ya da spor modunda, şehir içi ve şehir dışında benzin tüketimi yine çok uyguna geliyor. Yani şehir içinde yirmi beş mil bir galon benzinle gidebiliyorsunuz. Şehir dışında ise otuz beş mil. Yani ortalama bir mil ile yirmi dokuz yirmi sekiz mil gidilebiliyor. Ee, bu da bir litrelik bir yakıtla yaklaşık olarak yedi yedi buçuk kilometre yol gidebiliyorsunuz bir litre ile. Bence böyle bir performans arabası için gayet iyi. Gerçekten B M W her ürettiği yeni jenerasyon aracını ve güvenliğini artırıyor. Özellikle yeni araçlardaki teknoloji mükemmel. Ee, bununla birlikte B M W'nin teknoloji ve performansa fokuslandığını görebiliyoruz. Ayrıca S U V'lerde bile yedi farklı modeli bulunmaktadır. Bugünlük benden bu kadar. Video izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.